Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere Mekke'den bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, Mekke'nin bir maddi cephesi var, bir de manevi cephesi var. Maddi yönü itibariyle Mekke'ye baktığımız zaman, işte Suudi Arabistan'da deniz seviyesinden 360 metre yüksekliğinde siyah taşlardan ibaret volkanik dağlar arasındaki bir vadide kurulmuş olan bir şehirdir. Ancak insanlık tarihi açısından da böyle bir şehrin önem arz ettiği anlaşılıyor. Bazı rivayetlere göre dünya oluşum halinde iken dünyanın ilk olarak soğuduğu, insanların yaşayabileceği bir kıvama geldiği ilk yer Mekke'dir. Dolayısıyla insanlık ilk olarak orada teşekkül etmiş, orada meydana gelmiş ve sonra oradan başka kıtalara yayılmıştır. Yani Mekke o anlamda insanlığın ilk çıkış olduğu yerdir. İşte Adem Aleyhisselam ve Havva Validemizin buluştuğu yer Arafat'tır. Oturdukları yer Mekke'dir. Sonra işte büyük peygamberlerden İbrahim Aleyhisselam orada Kabe-i Muazzame'yi inşa etmiş. Sonra orası bir şehir haline gelmiştir. Daha önce nasıl bir şehir halindeydi bilmiyoruz. Nasıl bir şehir halindeydi bilmiyoruz. Ama İbrahim Aleyhisselam zamanında da Mekke bugünkü gibi böyle ziraata elverişsiz, ağaçsız, susuz bir yer idi. Ağaçsız, susuz bir yer idi. Ama ilk oluşum dönemlerinde ağaçların bittiği, yeşillendiği mevki Mekke'nin bulunduğu bir yerdi. Dolayısıyla Mekke Dünyada ilk nazargâh-ı ilahi sayılabilir. Cenab-ı Allah'ın ilk baktığı bir yer ve başka bir anlamda mehbit-i vahiydir. Yani vahyin indiği bir yerdir. Bu da tabii Mekke'nin manevi yönünü ifade eden bir husustur. Coğrafi olarak da Mekke'nin önemli bir yeri vardır. Sonra tabii Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olarak orada gönderilmiş olması, İslam'ın oradan yayılması da fevkalade büyük önem arz ediyor. Eğer tabii Cenab-ı Allah dininin hakim olmasını istiyorsa, öyle bir zamanda, öyle bir yerde onu göndermiş olmalı ki oradan yayılma imkanı bulabilsin. İşte önce İslam Mekke ve Medine gibi biraz böyle büyük devletlerin ve insanların çokça yaşadığı yerlerden uzak bir yerde İslamiyet olgunlaşıyor. Yani eğer diyelim işte Hz. İsa gibi Yahudilerin yoğun olduğu bir yerde davetini yapacak olsaydı belki kendisini öldürme teşebbüsünde bulunacaklardı. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için de öyle bir şey de var. Yani boşuna hicret etmedi tabii. Öldürmeye de teşebbüs ettiler. Fakat bunda muvaffak olamadıkları gibi zaman içerisinde orada bulunan halklar Müslüman oldular. Yani Medineliler de Müslüman oldu, Mekkeliler de Müslüman oldu. Böylece İslamiyet biraz insanların gözünden ırak bir yerde neşv-ü nema buldu, gelişti, güç kuvvet kazandı. Ha işte güç kuvvet kazandıktan sonra çok kısa bir zaman içerisinde o gün dünyanın iki büyük süper devleti vardı. Birisi İran'dı, birisi Roma'ydı. Ve İran daha Hazreti Ömer zamanında fethedilmişti. Mısır üçüncü önem arz eden önemli bir yer idi. Yine Hazreti Ömer zamanında fethedilmiş. Suriye toprakları o zaman için büyük ölçüde Roma'ya bağlıydı. Böyle gevşek bir krallık suretinde Roma'ya bağlıydı. Oralar dahi Hazreti Ömer zamanında fethedilmiş bulunuyordu. Daha sonra tabii işte Bizans'ta fethedildi, pek çok memleketler fethedildi. İslamiyet Dünyanın bütün kıtalarına yayıldı. Ama ilk önce böyle insanların gözünden uzak bir yerde neşv-ü nema bulması ve güçlenmesi gerekiyordu. İşte Mekke ve Medine'de bu imkan için son derece uygun olan yerler idi. Daha önceki zamanlarda son oluşumlar olmadan önce Mekke son derece ağaçlık, yemyeşil bir yer idi. Ama o son jeolojik değişimler neticesinde ağaçlar artık bir nevi tamamen yere gömülmüşler. İşte oralarda petrol olmasının önemli bir sebebi de odur. Yerin altı üstüne gelmiş, dünyanın bir başka kıyameti kopmuş idi. Mekke'nin insanlığın ilk beşiği olması bakımından önemi var ve bu anlamda Cenab-ı Allah kıyamete kadar o önemini insanlar açısından muhafaza edecek ve oraya ayrı bir önem verecek. Ayrı bir önem vermenin neticesi olarak da orasını harem ilan edecektir. Orası yasak bir bölge. Ama bu yasaklık kutsallıktan gelen bir yasaklıktır. Yani burası özel olarak korunması gelen bir bölge olduğundan dolayı korunması gereken yer olması münasebetiyle burası yasak bir bölge. Sadece Müslümanlar girer. Müslümanlar da buraya girince edebiyle buralarda bulunurlar. Öyle başka yerlerde davrandıkları gibi avını serbestçe avlayamazlar, otunu serbestçe koparamazlar. Orada efendim keyifleri geldiği şekilde hareket edemezler. Hac için orada bulunsunlar ya da bulunmasınlar, hangi münasebetle bulunurlarsa bulunsunlar, harem bölgesinde bulunan insanların haremin özel kurallarına göre hareket etmek mecburiyeti vardır. Evet, Mekke öyle bir nevi karataştan ibaret dağlarla çevrili bir vadiden ibaret. Hani derler ya bir takım yerler için kuş uçmaz, kervan geçmez. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Mecazi anlamda böyle söylerlerdi. O zamanlar Mekke hakiki anlamda böyleydi. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdeydi. İnsanların yaşayacağı bir yer değildi. Coğrafi olarak İbrahim Aleyhisselam zamanında, Adem Aleyhisselam zamanında öyle çok da sempatik bir yer değil. Ama Cenab-ı Allah Dünyanın o vadinin, o dağların zahirine değil, maddesine değil, maddi tarafına, maddi yönüne değil, manevi tarafına daha ziyade dikkat çekmek üzere Cenab-ı Allah orasını mukaddes kılmış. Yani şimdi eğer orası böyle cennet gibi her tarafından suların aktığı, bin bir çeşit meyve ve sebzenin olduğu bir yer olsaydı, şüphesiz insanların biraz da rahatlarını, dikkatlerini çeker ve orada bu nimet içerisinde belki insanlar Cenab-ı Allah'ı bile hatırlamayabilirlerdi. Ama Cenab-ı Allah orasını böyle çorak, ziraatsiz, ağaçsız bir yer olarak yaratmış ve Kabe'yi İbrahim Aleyhisselam'a orada yapma emrini vermiş. Ve İbrahim Aleyhisselam zevcesi Hacer ile oğlu İsmail'i bu vadide bıraktığı zaman, yani ilk önce gelip Kabe'yi de yapmamıştı. İlk önce İsmail Aleyhisselam ile annesi Hacer'i İsmail Aleyhisselam o zaman küçük bir çocuk olarak Mekke Vadisi'nde bırakmış ve tabii Allah'ın emriyle tekrar yerine geriye dönmesi gerekiyordu. Şöyle dua etmişti İbrahim Aleyhisselam: Ey Rabbimiz, doğrusu ben soyumdan bir kısmını Beytül Haram'ın yanında ziraatsiz bir vadide yerleştirdim. Beytül Haram'ın yanında ziraatsiz bir vadide yerleştirdim. Ey Rabbimiz, namaz kılsınlar diye böyle bir yer seçtim. Namaz kılsınlar diye böyle bir yer seçtim. Yani burası da önemli bir vurgu. Namaz kılsınlar diye böyle bir yer seçtim. Artık sen insanlardan bir kısmının gönlünü arzu ile onlara meylettir. İnsanlardan bir kısmı onları sevsinler. Onlara yardım etsinler ki onlar yaşayabilsinler. Onları bazı meyvelerle rızıklandır. Umulur ki şükrederler. Evet, ey Rabbimiz namaz kılsınlar diye diyor böyle bir yer seçtim. Yani bir yer seçtim ifadesi ayetin tam ifadesi değil de yani niye orada bırakmış o vadide? Namaz kılsınlar diye. Namaz kılsınlar diye. Cenab-ı Allah insanların halini ilk inen surede şöyle anlatıyor. İnnel insane leyatgâ en ra'âhu istagna. Şüphesiz insan azmıştır kendini müstahni gördüğünden dolayı. Yani insan ne zaman daha çok azar? Ne zaman insan kendi ihtiyaçlarını kendisi temin eder ve Ben ihtiyaçlarımı kendi kendime temin ediyorum, benim hiç kimseye ihtiyacım yoktur dediği anda o zaman işte o başkasına ihtiyacım yoktur düşüncesinin altında haşa benim Allah'a da ihtiyacım yok. Dolayısıyla kendimi ona sevdirecek ibadet etmeyi de gerekli görmüyorum düşüncesi arkasından gelir. Yani genellikle insanlar müreffeh bir hayat yaşadıkları zaman azarlar. O tür topluluklarda ahlaksızlıklar biraz fazlalaşır. Yani ahlaksızlık iki tür topluluklarda fazlalaşır. Birincisi her türlü ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir durum meydana gelince, ikincisi de ihtiyaçlarını karşılayamayıp çok sıkıntı çektikleri zaman ahlaksızlıklar artar. Onun da sebebi o tür topluluklarda biraz gücü yetenler bir takım insanları kullanırlar ve o kullanma çerçevesinde bir takım ahlaksızlıklar meydana gelir. İşte eğer Mekke böyle yeşil bir vadi olsaydı, bin bir çeşit sebze ve meyvenin yetiştiği bir mekan olsaydı, belki o zaman insanlar orada gereği kadar Allah'ı anamayacaklardı. Ve Cenab-ı Allah oraya sadece insanların yaşayacağı kadar bir nimet verdi. Ve işte daha önce oradan su da akmıyordu. Ve İbrahim Aleyhisselam Hazreti Hacer'i orada bırakınca çocuk da artık susuzluktan ağlamaya, bağırıp çağırmaya başlayınca su su diye koşuşturmaya başladı ve zemzem suyu kuyusu, zemzem suyu o zaman ortaya çıktı. Cenab-ı Allah o zaman bir hayat sebebi yarattı. İnsanların en büyük ihtiyacı sudur ve ilk olarak Cenab-ı Allah onlara suyu verdi. Ama ziraat da yoktu orada. Ziraat da yoktu. Fakat işte çevrede yaşayan insanlar vardı. Mekke böyle ziraata elverişli, suyu da olmayan bir yerdi. Ama tabi zemzem suyunun ortaya çıkmasıyla birlikte civarda olan kuşlar oraya gelmeye başladılar. Kuşlar günün belli zamanında su içmek için suyun olduğu yerlere gelirler. O civarlarda da Cühüm kabilesinden bir takım insanlar yaşıyorlardı. Baktılar ki bu kuşlar bir yere gidiyorlar. Onlar kuşların ne zaman su için bir yerlere gittiklerini iyi biliyorlardı. Yani kuşlar su içme zamanında Mekke Vadisi'ne doğru gidiyorlar.
Yani bunlar eskiden oraya gitmezdi. Şimdi o tarafa doğru gittiklerine göre orada bir şeyler var. Oraya gittiler. Bir de baktılar ki orada bir pınar. O pınarın yanında kucağında küçük bir çocuk olan bir kadın var. Onunla karşılaştılar. Ha işte ondan sonra Cürhümler o suyun etrafında oturma izni istediler. Zemzem'den daha sonra da bahsedeceğiz. O yüzden ayrıntıya girmiyoruz. Cürhümler geldiler, yerleştiler ve İbrahim Aleyhisselam'ın duası teşekkül etti. Yani İbrahim Aleyhisselam artık sen insanlardan bir kısmını gönlünü arzu ile onlara meylettir diye dua etmişti. Yani o insanlar gelip o zayıf kadını öldürebilirlerdi, o çocuğu öldürebilirlerdi. Öldürmediler. Hatta o suyu onların hakkı, onların mülkü gibi gördüler. Yani o vahşi coğrafyada Cenab-ı Allah böylesine merhametli bir takım insanların yaşamasını da bir nevi onlara bahşetmiş bulunuyordu. Yani öyle merhametli insanlar yaratmıştı. Yoksa böyle sen kimsin deyip onu da bir tarafa atarlar, hatta öldürebilirlerdi. Onu da yapmadılar. Müsaadeyle o sudan istediler. Ve sonra tabii İsmail ve Hacer'le ülfet ettiler, komşuluk yaptılar. Onlar su ihtiyaçlarını giderdiler. Yani Cürhümler su ihtiyaçlarını giderdiler. Cürhümler ayrıca İbrahim ve ayrıca İsmail Aleyhisselam ve Hazreti Hacer'in de sebze, meyve, işte yeme ihtiyaçlarını giderdiler. Böylece orada bir şehir teşekkül etmeye başladı. Yani henüz ev falan yapmış değillerdi ama böyle çadır diyeceğimiz barınaklarda oturan ama işte o Hacerül Esved'in Kabe'nin etrafında konaklayan, ikamet eden daimi insanlar oluşmaya başladı. Mekke bildiğimiz kadarıyla ilk olarak bu şekilde kurulmuş oldu. Ama Cenab-ı Allah ayet-i kerimede buyuruyor ki İnne evvele beytin vudu'a linnâs lellezî bi Bekke'te mübareken ve huden lil âlemin. Yani hiç şüphesiz insanlar için kurulan ilk ev çok mübarek olarak kurulan ve içinde hidayet olan Mekke'deki Kabe'dir. Şimdi şu anda bildiğimiz kadarıyla Kur'an-ı Kerim'de de haber verdiği üzere Kabe'yi ilk olarak yapan İnşa eden İbrahim Aleyhisselam'dır. Ama Cenab-ı Allah inne evvele beytin vuda linnâs, insanlar için yeryüzünde kurulan ilk ev lellezi bi Bekke'te, Mekke, Bekke olarak geçiyor Kur'an-ı Kerim'deki ismi. Mekke'deki mübareken ve huden lil alemin. Bu mübarek ve hidayet olan bu evdir. İlk kurulan ev budur. Şimdi ilk kurulan evin bu olması Mekke'nin daha önce de insanlar tarafından bir yerleşim merkezi olduğunu gösteriyor. Çünkü İbrahim Aleyhisselam zamanında Kabe kurulduğu zaman başka yerlerde bir takım binalar, mabetler, başka inşaatlar vardı. Yani yeryüzündeki fiili olarak ilk bina Kabe değildi. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı bina olarak ilk bina Kabe değildi. Başka binalar da var. Demek ki Cenab-ı Allah ilk bina olarak Kabe'den söz ettiğine göre daha önce de Kabe vardı. Başkaları tarafından inşa edilmişti. Ama sonradan tamamen kaybolmuş ve ikinci sefer İbrahim Aleyhisselam onu inşa etmiş bulunuyordu. İşte hacı böyle bir şehre gelecek ve ibadetini böyle bir şehirde yapacaktır. Mekke'nin manevi yönlerinden ve Kabe-i Muazzama'nın anlamından sonra ayrıca bahsedeceğiz. Şimdilik hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.